Evet, Eskişehir'deyiz. Eskişehir Sarıcakaya karayolunun yaklaşık yirminci kilometresi kenarında bir piknik sahası. Onlarca endemik bitki var ve onlar, onların çiçekleri var. Sizlere gösterelim dedik. Sanki ilkbahardayız. Temmuz ayındayız ama gördüğünüz gibi artık mevsimler de değişti. Evet. Bir çiçekten aldığı nüveleri bal yapıyor arı. Gördüğünüz gibi. Bal pahalı demeyelim sayın seyirciler. Yaratana şükürler olsun bu güzellikleri. Allah Allah. Şükürler olsun Rabbime, Yaratana. Bin bir türlü çiçek gördüğünüz gibi. Onlarca endemik bitki var buralarda. Görmenizi tavsiye ederiz. Evet, aşağısı uçurum. üç Temmuz iki bin yirmi Eskişehir. Hepinize iyi günler efendim.